Nereye gidiyorsun?
Ben gidemiyorum.
Nasıl?
Evet, Antepliyim. Gidemiyorum memleketime.
Bilet fiyatları mı?
Evet.
Ne kadar?
Bilet fiyatları e, uçak iki bin küsürlerde, üç bin hatta en son dört bindi. Gidemedim. Otobüs de aynı şekil.
Diyorsunuz.
Bursa'ya.
Memlekete mi?
Değil. Ama yine de memleket sayılır. Orada yaşıyorum.
Ha, bayram için
Düğüne geldim.
buraya düğüne geldiniz, buradan memlekete gidiyorsunuz.
Aynen.
Bilet fiyatları sizce nasıldı?
Bu şartlarda çalışan için çok fazla bence. Ama onları da anlayabiliyorum. Yakıt çok pahalı. O yüzden bizim için çok ama onlar için, için uygun diye düşünüyorum ama gerçekten bu hayat şartlarında yolculuk yapmak çok zor. Yani mecburu kalmasam şu an gelmeyi düşünmezdim yani düğünümüz olmasaydı.
Ne kadar peki fiyatlar?
yedi yüz yirmi T L Bursa burası. Çok değil mi sizce? Çok. Ama maalesef ekonomimiz iyi yerlere gitmiyor diyeyim yani.
Nereye gidiyorsun?
Geldim, gitmiyorum.
Nereden?
Antalya'dan.
Bayram için mi?
Bayram için geldim.
Ne kadar bilet fiyatları sizce uygun mu?
Vallahi biz ilk baktığımızda sekiz yüz elli idi. İki gün sonra bin iki yüze geldik. Yani o da en uygunuydu yani.
Bir anda.
Ailem orada, ben burada üniversite okuyorum.
Neler götürüyorsunuz buradan oraya?
Yani e, kıyafet falan götürüyorum işte öyle.
Bilet fiyatları nasıl?
Bilet fiyatları pahalı bence.
Ne kadardı?
E, bin altı yüze kestik.